Evet arkadaşlar, yeni bir harita geldi.
Canlı yayın sesi.
Daha akşam gelmişti ve ben videosunu çekmedim. Canlı yayın değil.
Ben de oynayabilirim. Nima sen de oynayacak mısın?
Şimdi ilk ben oynayacağım arkadaşlar. İlk ben.
Senin oynadığın ben oynayacağım.
Yeni harita geldi. Ama o oynayamıyor.
Yo oynayarım.
Hayır sen oyn hayır sen bu haritayı oynamıyorsun. Çünkü
Ben de harita yok. Sen bu arada oynadın mı?
oynamadı.
Oynamış.
Oynamadı. Ya abi yani. Aa, o telefon neden kasıyor o kadar?
Onuncu aldım. Ben gidiyorum ya.
Dur son bir kere
Neden? Oyun kasıyor bu arada.
Erbil mi değil?
Bence Edgar al.
Evet. Ne aksesuar
Nereye gidiyorsun?
Sen bak istiyorsan. Evet arkadaşlar, herkese tam kutu geldi. Şuna hemen aksesuara basıyorum. Hemen zıplamak için aksesuara hemen basıyorum. Şu, şu bana bir mermi atarsa şu şey. Aha attı. Hadi sen bittin, sen bittin.
Öleceksin ki. Oo. Oo.
Bak aldım.
Of of.
Onu alamadım ama. O kadar az canım kaldı yani. Ama yine de aldım yani. Değil mi?
Hı. Dur. Bunlar ne yapacak izlesene.
Yani edebilirim. Açın. beş yüz kupa yaptıktan sonra edebilirim. dört yüz. Aa, dur. Jeton.
Benim mega kutuyu bekleyecek. Görev geldi mi?
Aa! kırk jeton biriktirirsen mega kutu. Hemen.
Görev geldi mi görev?
Yok, göreve gerek yok. Jeton var. Dynamite alayım. Ay Dynamite'ın neyin hangi aksesuarını seçtim?
Ne yapıyorlar? Çünkü ben bundan yanındayım. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar ben geliyorum. Gel. Daha daha yok. Ya abi mallar ya. Mallar. Arkadaşlar küfür etmeyin de. Küfür etmeyeyim diyorsanız.
Evet arkadaşlar alacağım ben bunu. Tiki aldım. Ey. Arkadaşlar mega kutu geldi. Açmayacağım. Mega kutu aç. Ah, canlı yayında açacağım. Nono Live'a gelin arkadaşlar. Canlı yayında açacağım çünkü. Arkadaşlar burayı açtım. Evet arkadaşlar bütün yükleri aldım. Evet. Ve jeton da bitti. Arkadaşlar daha çok canlı yayın çekiyorum yani. Şey çekmiyorum ben. Video. Gel buraya El Primo. Tamam El Primo. Seninle işim bitti. Şurayı kırayım bana yeter. Senden zaten özel güç geri doldurabilirim. Ama seni öldürmem bak. Bak öldürmem. Kıyak yapıyorum sana. Dur siz bir savaşın. Siz bir kapışın orada. İkisi de öldü. Dur o da ölecek. Aa bak ne yaptım. Onu kapıştırdım. Onlar öldü. Sonra oraya gitti. Oraya özel güç attım. Oradan da özel güç oldu. Öyle işte. Oo, mega kutu birikti. Arkadaşım Brawl Pass aldı. Ya hayır.
Bak şu benim arkadaşım. Hem bu benim arkadaşım. Aynı arkadaşım. Onun bir e, diğer hesabı da bu. Bak Brawl Pass aldı. Tabi ismini de ben böyle renk yaptım. O normalde şey sadece mavi yapmış. Hmm, bir renk yapmış işte. O güzel değildi. Ben de e, mor yapmış işte. Ben güzel değil dedim. Şunu seçtim. Böyle bayağı güzel oldu. Sen diye de bir de resmi. <laughs> on altı kupalı ve T R Türk var orada. üç yüz kupalı, sekiz yüz kupalı. on bir kişiyiz. Bana kişi sayısı. Bak e, kupa sayısı fazla olur da yeter ama şu an şu beş yüzler yüzünden e, biraz az. Ya abi sen kimin mermisini alıyorsun? Aa, şey benim şeyimi alıyor. Neydi? İçeceğimi. Arkadaşlar burada e, tek hesaplaşmada yeni de galaksi haritası var. E, o akşam da var. Arkadaşlar ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Akşam biz araştırıyoruz ya. Gizemleri araştırıyoruz. Şunu öldürürsem yeter bana. Öldüreyim. Öldüreyim ben şunu alırsam yeter. Bana bunu almak yeter. Abi sen bana niye vuruyorsun? Ben de sana vurarım. Al. Ne oldu? Ne oldu? He. Ben de o bolu öldürmeseydim ona salacaktım valla. Ha bu bir arkadaş olacağım. Dur ben karakteri değiştireceğim orada. Hadi de galaksi haritasını oynayacağım. O harita çok güzel. Bir de Max çıktı arkadaşlar canlı yayında. E, diğer hesaba. Canlı yayına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha çok oradan çekiyorum ya. Aa öldüm. Zaten karakteri değiştirecektim. Dur önce burada bir karakteri değiştireyim, sonra şey haritasını oynarım. Mesela ne seçeceğim? Ne seçeceğim? Hmm. Elimize bir deneyeyim burada. Kimse elimizi seçmedi. Bu arada da kimse elimizi seçmemiştir. Oynanmayacak karakterler alıyorum ya. Burada daha çok e, şey Sprout şey alınıyor. O bak çok iyi bak. Elimiz çok iyi.
Bak bak bak. Emze bak emze. Aa, abi abi ne yapıyorsun? Vurma. Vurmayın vurmayın. Hayır vurmayın. Yo yo yo. Yok gerekmiyor. Hiç gerekmiyor. Hiç gerekmiyor abi. Abi vurmayın. Zar zor kurtuluyorum zaten. Ya bir kere şu şey çıkmasın. Lütfen. Lütfen. Bu maçta Dynamite çıkmasın. Bir tane çıkar mı? Benim yanımda çıkmasın. Bu arada sırada. Aha tamam. Tamam en sonunda çıktı. Oh şanslıyım. Ya abi neden vuruyor, vuruyorsunuz bana? Vurma abi. Allah Allah. Başka bir karakter seçeyim. Pam. Ben Pam'i hiç seçmedim burada. Daha çok karakter seçmedim. Eğlence haritası ya. Değişik değişik karakterler var işte. Wow, Pam'i de deneyelim bir. Dur senin şu korumanı kırayım da. Aa abi abi kırmayacağım. Ya Sproutlar bana dalıyor. Dalıyor. Aha. Sprout, o Sprout öldü. Bana dalacak şimdi bu Sprout. Aa, abi oradaki yükü aldım. Aa. Abi ne oldu? Arkadaşlar bunu göstereceğim. Tekrar izleyeceğim. Dur. Şu maç bitsin. Ölecek ya. Sanki hesaplaşma. Aa, bu biraz uzun sürecek. Bayağı uzun sürecek. Ben durdurayım en iyisi. Arkadaşlar ama hiç bitmedi, o yüzden ben de başka bir maça giriyorum dedim. Hadi ben at. Hadi ya. Hadi be abi. Abi vurma. Vurma abi. Buraya at özel gücü. Özel gücü buraya at abi. Hadi buraya at. Özel gücü buraya at. Hadi abi. Atma. Atma. Vurma. Abi vurma ya. Vurma. Ah. Ah. Şanslıyım bu sefer. Oldu mu? Ya git. Ya git. Sadece buraya mı atacaksın? Aha. Ah, şanslıyım. Uh.
Tamam abi, arkadaş. Tamam arkadaş olduk abi. Ve arkadaş oluyorum, onu isteyecektim ben şuradan istiyorum diye bakacaktı. Adam bana vurduruyor, vurduruyor, vuruyor. Tamam. Video bitiriyorum. Hoşça kal.